Bir kafada, sol kanada, gol pozisyonu, yerden ve gol Emre attı. Emre attı. Galatasaray 1-0 öne geçti. Orta pozisyonu, ceza sahası, bir kafa ve gol! Bir kafa ve gol! Pas yerden Revivo gol pozisyonunda. Revivo gol geldi, 2-1 oldu. 2-1 oldu. Serhat aradan geldi, attı golü. Johnson bir kafa, 3-1 oldu. 3-1 oldu. Samuel Johnson. Hasan. Hasan kendi gitti. Ceza sahasına girdi. Hasan gol pozisyonu. Hasan gol attı. Hasan Şaş attı. Hasan Şaş 3-2. Önüne. Serhat gidiyor. Revivo solda. Serhat Revivo'ya. Pas güzel. Taffarel gol. Gol, gol, gol. Gol, gol. Ergün. Jardel ve gol. Jardel. Jardel 4-3 oldu. Ergün ceza sahasına. Arif yükseldi. Ceza sahası içinde penaltı. Penaltı. Rüştü. Ümit geldi. Ümit geldi. Vurdu, gol oldu. 4-4 oldu. 4-4 oldu. 4-4 oldu.